Herkese merhaba tekrar. Bugün size mahallemi gezdirmeye karar verdim. Burası bizim evimiz.
Geliyorum.
Gökkuşağı resmi olan. Dikkat et. Burası bizim ev. Burası da sokağımız.
Geliyorum.
Burası benim mutfağım. Bugün bayağı yağmur yağdı. Hiç dışarı çıkmamıştık. Çocuklar sıkıldı evde. Çıkmak istediler. Şimdi bisiklet süreceğiz.
Gökkuşağı nerede?
Ama üşüyoruz. Hemen geri döneriz büyük ihtimalle.
Gökkuşağı nerede?
Gökkuşağı çıkmıştır anneciğim yağmurdan sonra ama yetişemedik. Gidelim gökkuşağının çıktığı yere, belki görürüz.
Bak burada gökkuşağı var. Bak gökkuşağı.
Evet. Gökkuşağı fotoğrafı, evet.
Gökkuşağı, gökkuşağı. Herkese. Aa yazı da var.
Evet. Nerede? Aa, yukarıda, evet.
Aa burada da kaç tane gökkuşağı var ya?
Evet, 3 tane, 2 tane. Şurada 4 tane değil mi? Şu evde 4 kişi var galiba. 4 tane çocuk mu var dersin?
Hani bakayım, göremiyorum.
Gideceğiz şimdi önüne. Sen biraz daha gayret et bisiklet sürmeye. Önüne bak. Oradan değil, oradan değil. O köşeden mi ineceksin? Tamam, o köşeden in. Hadi oradaki evleri de merak ediyorduk. Onları da görelim. Burası çıkmaz sokak. Oo, minnoş. Bizim eve giren sen miydin yoksa?
Hayır, her yeri siyahtı.
Siyah olan mıydı?
Her yeri siyahtı. Beyaz ve siyah değildi. Her yeri siyahtı. Şimdi her çizgide durup yarış yapacağız, tamam mı? Evet.
Eylül'e mi? Tamam.
Çizgide dur.
Tamam, ben de duruyorum çizgide.
Hayır, Eylül'de çizgide dursun. Geriye it o da. Gidemiyorum.
Tamam. Bu kadar yeterli.
Niye?
Çünkü burası aşağı doğru düşebilir. Hadi.
3, 2, 1.
Buradan parkımıza iniyoruz. Bu kadar yakınlıkta yani parkımız. O yüzden çok şanslıyız. Evet, yakaladım seni. Buradan aşağıya ormana iniyor yol.
Ama iyi ki direksiyona basmışım.
Efendim?
İyi ki buraya basmışım. Ben hataya mı?
Evet, frene basman iyi oldu. Devam edelim anneciğim. Dikkat et, Eylül'e yol ver. Soğukmuş değil mi hava? Bir tur atalım gidelim eve, tamam mı annem?
Niye?
Ay, çok soğuk ama.
Ne olur please.
Ben şu aralardan ısırgan topladım. Ebe gümeciyle ısırgan topladım.
Yiğit gelmemişti ama ben gelmiştim.
Evet.
Baba da gelmemişti. Sadece ikimiz gelmiştik.
İkiniz tek başınıza.
Seninle.
He, seninle ben. Evet, ısırgan toplarken beraber gelmiştik, toplamıştık. Hadi bakalım. Menümüzde bugün, söyle anneciğim.
Menümüzde bugün salçalı makarna. Bu ne anne?
Dolma,
Dolma. Bir de bunu da tam göremiyorum.
yoğurtlu çorba.
Ha, yoğurtlu çorba.
Öğlen yediniz ya.
Evet, yoğurtlu çorba severim. Ya bunların hepsini severim ama bu yani biraz hiç sevmem.
Ama şeyi seviyorsun.
Neyi?
Kabaklı olanı seviyorsun, yoğurtlu yiyorsun ya. Bunu da bak babaanne gibi yaptım değil mi? Babaannenin yaptığı makarna gibi yaptım.
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bugünkü menümüzde dolma, çorba, makarna var Yiğit'in dediği gibi. Eve geldik. Yemeklerimizi hazırladık.